Hey, ve işte şimdi gene heyecanlı bir oyun. Daha Serdar, Serdar, aa, ne kadar şık.
Aa, değiştirmiş.
Bakar mısınız? Yani ses güzel, beste yapıyor, yakışıklı.
Tişört güzel.
Tişört güzel.
Tişörtün sahibi Bahar Korçan.
Kim?
Çok teşekkür etmek istiyorum huzurunuzda.
Biz de teşekkür ederiz.
Gerçekten o. Biz de böylesine güzel şeyler yaptığı için teşekkür ediyoruz kendisine. Efendim.
Başka da teşekkürlerim var.
Tabii.
Kasetimde çalan müzisyenler sırasıyla doksan sekiz kişiler. Ee, yaylı grubunda Şen Yaylar.
Yayda kalalım istersen.
Yaylılarda kalalım. <laughs> Çünkü yarışmaya git.
Sahne için teşekkür edeceğim kişiler var.
Kim, kaç kişiler?
Ee, Kemal, Levent,
Tamam.
vokalistim Pınar.
Vokalistim. Efendim biz bütün bütün ekibine teşekkür ediyoruz Serdar Ortaç'ın.
Bana bir...
Çünkü gerçekten büyük bir ekip onlar. Ee, ve bugün Serdar Ortaç'la birlikte Serdar Ortaç hayranı bir genç kızımız yarışacak.
Stüdyodaki bir seyircimiz.
Stüdyodan bir seyircimiz kendisi.
Stüdyo.
Serdar Ortaç'ı sanıyorum ki sürekli dinliyorsunuz. Çok mu seviyorsunuz?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ne güzel. Ne güzel. Peki Gempa'dan Ericsson cep telefonu için yarışacaksınız ama sen ekran başındaki izleyicimiz kim var?
Süper.
Nesrin Gül adına İstanbul'dan arıyor. Alo.
Alo.
Nesrin Hanım, Serdar Ortaç sizle yarışacak. Buyurun konuşun lütfen.
Nesrin Hanım, merhabalar. Annemin ismi de Nesrin.
Merhaba.
Adaşıyla yarışacağım. Çok mutluyum.
Ben de sizi çok beğeniyorum Serdar Bey.
Sağ olun.
Peki.
Sağ olun Nesrin Hanım.
Gempa'dan Ericsson cep telefonunun sahibi. Bakalım Nesrin Hanım mı olacak? İsminiz neydi?
Hamide.
Hamide Hanım mı olacak?
Kuralları biliyorsun Serdar galiba.
Kuralları bir defa daha anlatayım. Yüzük ne kadar az değerse, ne kadar az değerse karşıya kadar
İki elini kullanabiliyorsun. Ne kadar az zil sesi çıkarsa daha doğrusu.
Hı hı.
diyelim, e, o kadar kazanma şansınız artıyor. E, eliniz de değmeyecek, yüzük de değmeyecek. Önce sizle başlayalım.
Buyurun.
Sakin olun. Bu oyun sırasında da bir sessizlik lütfen stüdyodaki seyircilerimizden rica ediyoruz. Oyun başladı.
Çok sakin.
Çok güzel gidiyor.
Evet.
Zorlu bir yarışmacı Serdar.
İki elini kullanabiliyorsun.
Tabii Serdar Ortaç'ta da yarışmanın heyecanı başka bir heyecan katıyor Nesrin Hanım'a.
O heyecan da güzel bir heyecan olsa gerek.
Çok güzel konuştun Süheyl.
Estağfurullah abi.
Süheyl, tebrik ederim.
Elleri titriyor evet. Ama şu ana kadar hiç değmedi.
Peki orada duralım lütfen.
Bir durun.
Duralım.
Güzel. Tamam.
Devam edelim. Ama sen hakem değilsin bu oyunda.
Aa, özür dilerim.
Sen yarışıyorsun, evet.
Yarışmacısın Serdar.
Nesrin Hanım adına. Şu ana kadar hiç zil sesi duymadık, harika gidiyor.
Bravo. Bravo.
Zamanla mı yarışıyor?
Hayır, bunun zamanı yok.
Aa, çok güzel.
Tabii ki gene de bir.
Nesrin Hanım ne güzel. Bir.
Nesrin, çok sakin ol. Hiç acele etme. Bir.
Evet. Evet. Çok güzel. Zorlu bir virajı aldı. Viyadüğe doğru gidiyor. Evet. Çok başarılı. Evet.
Bir zil sesi duyduk. Bu da çok güzel bir şey.
Şu ana kadar. Yarı yola geldi ve bir ses duyduk.
Ay yapma.
Serdar Ortaç'ın işi zor.
Serdar herhalde taktik yapıyor.
Keşke kazansa.
Evet.
İnşallah.
Harika gidiyorsun.
Bravo. Rekora doğru gidiyor. İlk defa. İlk defa bir defa değdi.
Süper. Süper.
Bravo.
Çok az kaldı, hadi.
Evet.
Değiyor.
Çok değersiz ses çıkar.
Yok. Değdiği zaman zaten zil sesi duydu, duyulacak hanımefendi.
Kim söyledi onu? Nesrin Hanım.
Nesrin Hanım galiba.
Nesrin Hanım.
Nesrin Hanım korkmayın. Bir kere yanlış yaptı.
Evet.
Ben sekiz tane yapacağım.
Çok az kaldı.
Çok az kaldı, hadi. Hadi değdi. Bravo.
Hadi değdi bravo diyor tabii ki.
Evet.
Değdi değdi, çok güzelsin.
Hızdırıyor.
Bravo.
Bir.
Bravo. Müthişti. Müthişti. Gerçekten tebrik ediyoruz. Müthiş yarıştı.
Bravo.
Ve ne güzel. Spor bu işte efendim. Bakın.
Bravo.
<laughs> Yani yarışmacı ruhu bu. Şimdi Serdar Ortaç işin çok zor.
Parmaklarınla şöyle.
Bak görün.
Bak beste yapıyor.
Şimdi bir defa değerse e, final olarak tik tak dokuna gideceğiz. <laughs> Hayır. İki defa, iki defa değersen eleniyorsun Serdar.
İki de kaybediyor. Çok gerilimli bence.
Ah ah.
Gempa, Gempa telefonu kazandıram- kazandıramıyorsun. Hazır mısın?
İki defa.
Size güveniyorum Serdar Bey.
Evet.
Arkadaşlar salonda çıt.
İnşallah Nesrin Hanım, inşallah. Kader tabii bu.
Lütfen, lütfen sessizlik.
Hazır mısın?
Evet hazır.
Sakin misin?
Tabii.
İyisin.
Başlayalım mı?
Başladık.
Bir.
Bir. Aman ama dur Serdar.
Çok sağ. Bir dakika, bir dakika duralım.
Serdar.
Çok ağır Serdar. Hiç acele etme. Bir.
Serdar sakin ol Serdar.
Elim değerse de oluyor mu?
E, a, bir dakika. Bir dakika.
Prova yaptım.
Ama demin
Bir dakika prova
Peki
elim değmiş.
yaptım.
denediğin için
Hayır, demin elim değdi de o yüzden. Yemin ediyorum.
O elindeydi başka.
bir dakika şimdi şimdi elin durun. Teneffüs mü oldu, ne oldu ya? <laughs> Ha biraz zil çek. Şimdi Serdar.
Vallahi elim değdi demin o.
Ama yok, elin değerse o zil sesini biz duymadıktan sonra saymıyoruz.
Anladım.
Şurada, şuraya geliyorsun.
Şimdi bir, bir dakika bir, şuraya gel.
Şuradaydın galiba.
Tamam.
Şuraya gel. Şimdi
Bir.
Bütün kuralları.
hanımefendinin hakkını yemiş olmayalım ekran başındaki izleyicimiz, değil mi?
Doğru söylüyorsun. Doğru.
O yüzden birden devam ediyorsun.
Çok yavaş. Çok yavaş.
Tamam, peki. Kim sallıyor?
İki.
E ama elim değiyor.
Elin değmeyecek işte.
Üç.
Bak, bak gene elim değdi.
Dört.
Aa! Sağ ol, moral ver bana.
Hep birlikte asrın hatasını söylüyoruz efendim. Hep birlikte. Bence. Buyurun efendim.
Ay olamaz. Olamaz.
Hayret bir şey be.
Evet, Serdar Ortaç maalesef heyecandan <laughs> olsa gerek.
Arka arkaya zil sesi duymadık hiç bugüne kadar.
Yani inan bana okul yıllarımı hatırlattın bana <laughs> Serdar, teneffüs zili gibi. Olmadı hanımefendi ama eli değse bile çalıyor,
Elim değiyor. Elim.
Şimdi çalmaz artık
olmuyor.
Sağlık olsun.
mekanizma.
Ama Serdar Ortaç size ve ekran başındaki izleyicilerimize bir...
Nesrin Hanım özür dilerim.
Sağlık olsun, hiç önemli değil.
Nesrin Hanım var ya böyle, sağlık olsun hiçbir şey değil. <laughs> Ya mahvettin Serdar beni diyor içinden şu an.
Olsun, mühim olan oynamak değil mi Nesrin Hanım?
Ama size güzel bir ödül verecek Serdar Ortaç.
Evet, evet.
Bütün sevenlerine de verecek. Bir şarkı daha söyleyecek Serdar Ortaç o albümünden.
Bir hediyelerden ne var abi?
Efendim ne kazandınız onu görelim, sonra Serdar Ortaç'la baş başa olacağız.
Hediyelerden ne var acaba? Nesrin Hanım kazanmadı.
Yani siz ne kazandınız görelim.
Hanımefendi kazandı.